Türkiye'nin Rus yapımı S dört yüz hava savunma sistemlerini Suriye'ye transfer etme önerisini görüştüğünü bildiren son raporların alarma neden olduğu aktarıldı. Amerika Kongre üyeleri Bradley Schneider ve Gus Bilirakis, Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı S dört yüz hava savunma sistemlerini Suriye'ye konuşlandırma iddialarına karşı Amerika Dışişleri Bakanlığı'na mektup yazdı. İki vekil mektupta bu durumun İsrail'in askeri üstünlüğünü ve bölgesel caydırıcılık mimarisini tehdit edebileceğini ileri sürdü. Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın Siyasi ve Askeri İşler Bürosu'ndan üst düzey yetkili James Hohltzneider'a hitaben kaleme alınan mektupta, olası bir sevkiyatın yaratacağı etkilerin gizli bir brifing yoluyla değerlendirilmesi talep edildi. Vekiller böyle bir gelişmenin Amerika'nın bölgesel çıkarlarıyla da bağdaşmayacağını belirtti. Schneider ve Bilirakis, S dört yüz sistemlerinin Suriye'ye gönderilmesinin Türkiye'nin yaptırım yasalarını ihlal ettiği gerekçesini ortadan kaldırmayacağını, aksine Amerika'nın Rus askeri teknolojisinin yayılmasını önleme politikalarıyla çelişeceğini ifade etti. Kongre üyeleri böyle bir hamlenin yalnızca bölgesel istikrarı zedelemekle kalmayacağını, aynı zamanda Amerika'nın yakın müttefiklerinin güvenliğini de riske atacağını iddia ettiler. Amerikalı vekiller S dört yüzlerin Suriye'ye konuşlandırılması durumunun, Amerika'nın hasımlarla yaptırımlar yoluyla mücadele yasasının ve İsrail'in nitelikli askeri üstünlüğünü koruma politikasının güvenilirliğini ciddi biçimde zedeleyeceğini öne sürdü.